Bugün bir Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Perşembe arkadaşlar. Adım Ufuk Tüzün. Bildirimleri açarak YouTube kanalıma abone olursanız memnun olurum. Tamamıyla ücretsizdir. Amacım YouTube kanalımı büyütmek. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. İstanbul'a geldim Kırklareli'nden ablamın yanına misafir olarak. Ablamın kedisidir. Gördüğünüz kedi altı yaşında erkek bir kedi. Adı Alex'tir. Dişi olarak biliyordum bu kediyi. Sonradan öğrendim ki erkekmiş arkadaşlar. Gün içinde farklı saatlerde kısa kısa çektiğim videoları tek bir video olarak hazırladım. Ee, YouTube'da paylaşacağım. YouTube kanalımı büyütmek amaçlı desteklerinizi bekliyorum. Bu tip videoların devamını da istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bez poşetlerde oynamasını çok seviyor Alex kedimiz. Poşetin içine girip taşınmayı çok seviyor. Her yerde keyif yapıyor arkadaşımız. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yüklediğim videolardan haberdar olmak adına. Havalar bu ara İstanbul'da soğuk, yağmurlu bir Mayıs olmasına rağmen havalar serin. Bahçekent tarafındayım. Evet. Yatağı ranzanın üstüne çıkmış, keyif yapıyor Alex. Yavruyken aldılar. Sahiplendiler diyeyim daha doğrusu, almadılar da yavruyken sahiplendiler. Evet, e, videomun sonlarına doğru yaklaştım. Herkese hayırlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi destek olmak adına bildirimleri açarak YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Tamamıyla ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayınız. Kalın sağlıcakla.